Civciv takımı. Ay! Goril! Kedi gücü!
Ne yapıyorsun oğlum?
Demek buradasın ha? Kendini ateş et bakalım. Kendini ateş ediyorsun.
Aa, aa. Ben kaçıyorum.
Kartal buraya çıkma. Gel buraya çıkma.
Öyle de. Öyle.
Yakala şunu.
Ah, ya. Kendini ateş ediyorsun. Ver, vermeyeceğim. Arkadaşlarımı veremem. Bunlar benim arkadaşlarım. Bütün Türkiye bizimdir. Şimdi onların, şimdi alacağım. Onların ne, ne yapacağımı biliyorum. Onların eşyalarını çalıp.
Camide, camide. Camide yapıyor bunu. Camide yapıyor bunu.
Abi baltayı aldım.
Ama Pınar çok sever.
Minosu gel oynayalım.
Ay bak Pınar nasıl ağlıyor vallahi. O benim arkadaşım diyor.
Ah! Ver şunu.
Vermeyeceğim diyorum.
Ah!
Giriyor.
Yenge, yakışan mavi elbiseni yine giymişsin.
Ne kadar çarpar?
<laughs> Geçen demiştim ya sana bu elbise çok yakışmış. Evet.
Şimdi civciv takımının iyi tarafı başlıyor.
Açmış yenge. Ben geçen de bunu görmüştüm bir keresinde seni, sana geldi. Evet, çok yakışmış.
Civciv takımı. Ertuğ, Ertuğ, Ertuğ. Çok acil bir şey oldu. Ertuğ, hadi civciv takımına dönüşmemiz lazım.
Bir de belin, bezin kalını.
O benim kalecim. Hayır Minosu düzeltiyorum.
Bir tane aldım yazın tülbent şeyinden.
Ha, o da yaz için.
Tülbent. Evet.
Evet.
Pazen, pazen.
Ertuğ.
Ay pazenden bir yapmışlar yenge. Nasıl güzel pazenden yapmışlar.
Ertuğ. Birisi ele geçirmeye çalışıyor karargahımızı.
Yazar pazenden iniyor.
Birisi karargahımızı ele geçirecek. Ne yapacağız?
Orada gördüm iki tane pazenden. O kadar güzel ki alacağım onları.
Biliyor musun?
Ha, indirimde.
Öyle.
Hmm. Tabii ki takabilir şapşal.
bin beş yüz lira, bin altı yüz lira mı?
Bu şapşal mı?
Varsa iş bitti.
Zaten öyle. Kış, kış mevsiminin şeyini spor
Şapşal baba.
Ben öyle alıyorum ya. Bazen
Şimdi sizin kalbinizi keseceğim.
Ben bir montular falan hep pantolonum falan hep o şeyden alıyorum. İnternetten. Ya bir iniyor. Ya bir montu bin lira iniyor.
Sizin saçlarınızı sıfıra vurdum.
Kabanlar falan hep.
Ama yani gelemeden, giymeden nasıl alıyorsun?
Ama belki gelen
Bu sana. İşte bu kalbin gücüdür.
Ama tatile gidiyoruz. Ama tatile gidiyoruz. Ha, ben hazırladım çantamı, tatile gidiyoruz.
Ama niye tatile gidiyoruz?
Seni götürmüyorum.
O zaman ben dünyayı kurtaracağım.
Seni götürmüyorum.
Bu ne bu? Hem bu hem bu.
Ben başka bir yere gideceğim. Hmm. Tatilimize bakın. Ne kadar da güzel palmiye ağacı var. Bu bizim tatilimizmiş. Bu da ne? Makaronlu kek. Hı? Makaroni. Ha, burayı kapatmışlar. Peki hangi dobi dobi dubu yakalayacağız? Tabii ki de enerji alıp dünyanın sonuna gideceğiz. Tatile geldik. Uy ne güzel. Plajda oturuyorum. Na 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 na. Olamaz, alarm çalıyor. Civciv takımı işe koyulalım. Ertuğ, Minusu.
Dünyayı ele geçireceğim.
Ertuğ Minusu. Ertuğ Minusu.
Dünyayı ele geçirmek için.
Hayır! Neyse dünyayı ele geçireceğiz. Ama benim olduğum yeri geçiremez. Çünkü ben G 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 G. Arkadaşlar bu nasıl bir sucuk? Dayanabilirsen. Arkadaşlar dünyayı ele geçirsin. Dünyayı ele geçirecek ama benim yaşadığım gezegeni ele geçiremez. Orası çok güzel. <laughs> Çok rahat lan burası. Plaj da var.
Bugün tatile gidiyorum.
Güzel güzel oynayın bak. Kızlar nasıl kibar.
Tatil. Mango. Gün ışığının güzel yeri. Güzel.
Kuaför malzemelerini bile getirdim.
Gün ışığının güzel yeri. Güzel. Güzel yeri. Güzel. Güzel yeri. Otomobilimiz İstanbul. İş güç kariyer cazibe. Elimde valizim İstanbul. İş güç kariyer cazibe. Her yer. Elimde valizim İstanbul. İş güç kariyer cazibe. Elimde valizim İstanbul. İş güç kariyer. Video çekiyoruz. Civciv takımı. Elimde valizim İstanbul. İş güç. Zaten bütün insanları ele geçiremez. Çünkü onlar hepsini toplayıp kendi gezegenime götürdüm. Benim gezegenim Jüpiter değil. Ne biliyor musunuz? Benim gezegenimin adı kedi gezegeni. Orada pislikler yaşıyor.
Ama oğlum benim bak gerçekten doldu artık hafızam.
Pislikler yaşıyor. Pislikler yaşıyor. Bye bye.